Sürü geliyor, onlara cüce olduğunuzu gösterin.
Hamdi bu tarafını aldım. Sağımı al.
Bu arada Nitra yardım kapsülü çağırabiliyorum. Çağırayım mı?
Çağır kanka.
Çağırabiliyorsan çağır.
Çağır oğlum, ne duruyorsun? Bayağı var nitra şu an, çağırsana hacı.
Çağırdım.
Ya nasıl sıkıştı? Burası sıkışmış ha.
Geliyor. Geldi.
Hangisi bu?
Geliyor geliyor.
Agresif peek hadi, agresif peek.
Geldi beyler.
Eğimine güven.
Kanka smoke attım.
<laughs>
Aydınlatmayı unutmayın.
Benim şu an FPS yerlerde hacı.
Tamir lazım.
Benim hiç düşmüyor lan FPS.
Şey,
Ben de hiç düşmüyor.
uçları nasıl tamir edeceğiz?
Dur dur. Onaracağım ben. Bozulan yeri gördüm ben.
Hamdi bir aydınlatma var mı?
Nereye atayım?
Birinciyi onardım hacı.
Bu tam altımıza atabiliyorsan.
Tam altımız derken.
Şurayı.
Şu boruları takip edin hacı. Boruların bazı yerleri bozuk oluyor.
Ay,
Nice.
Dur ben diğer boru...
Bak 2'de var.
Apocan sen gittin diğer boruyu, diğer boruyu da ben.
2'de ve 3'te de var bozuk yerde. Bizim temelli yerimiz çok güzel. Biz burayı salmak istemiyoruz.
Tamam ben gittim bozuk oldu. Aa gidemedim. Ay ananızı böcekti ya.
Rafineri kim nereye çağırdı?
İhtimali aşağı çağır.
beyler orada duruyorsunuz ki olmaz. Gidip tamir etmemiz lazım. Bosslar var.
Neredesiniz?
Bak şunu biraz sonra ben tamir edeceğim.
Kesiyorum oğlum ben hepsini.
Ben de 2'ye gidiyorum o zaman. Yanlış.
Dur 2 bende herhalde ya.
Git artık git bırak. Ben bu tarafı da onarıyorum. Tabii yeri daha bozulmuş bunun.
3'e gidin 3'e. 2 bende.
Boru hattı onarıldı diyor. Hala arıza.
3 lazım.
Tek başıma gidiyorum ve canım çok az. Ben öleceğim büyük ihtimal.
Bekle geleceğim ben de 3'e.
Nerede bozuldu bilmiyorum ki.
Beni de götürsene Apo.
Oğlum
Geliyorum, ta arkandayım.
bana fena yardım lazım arkadaşlar.
Tamam siz ona yardıma gidin. Ben onardım bunu tek başıma.
Oğlum 3'ü onarmışsın işte.
Oğlum hepsi düzeltildi diyor.
Aynen.
Yerimi bozmasaydım keşke.
Tamam onardım.
Öyle.
Baba ne oluyor?
Tamam ben bu hatlardayım ya. Full hatları savunacağım.
Umarım ölmem, mermim çok az.
Benim de sadece pistolde var.
Baba ne böcekleri yeter ya.
Hmm.
%50 diyor kanka. Onun %50'si kaldı. Dayanın aslanlarım.
Neye dayanıyoruz kanka, benim canıma bak.
Dayan dayan, bir şey yok.
Kanka etraftan şey bul. Bir şey şekeri var.
Biri bir şeyleri yakıyor burada.
Baba boru hatları bozuldu yine.
Tamam ben şeye gidiyorum. 3'e. 3'e gidiyorum.
Ben 3'teyim kanka, 3'e gelme. Ama ikmal lazım kanka.
Tamam 3'e gidiyorum.
Çünkü mermim bitti benim.
Oğlum bunlar boru hatlarını yakıyor lan.
Blok atıyor amına kodum örümceğine bak.
Sizin ananızı.
Evet oğlum Borat'la zaten.
Ha, bozuyor işte kanka, tamir ediyoruz biz de, anladın mı?
Orospular. Niye bize saldırmıyorsunuz ha? Yok mu cesaretiniz ha? Eğimime çıkamazsınız. Aman evladım.
Ey.
Zınk. Zınk. Flik. Ya ananı.
Dur, bozulan yeri gördüm diğer 3'te de. 3'ü tamir ediyorum. Tamam 3'ü yaptım.
Boru hattını onarıyorum.
Bizim şeyi kazmamız lazım yine ya.
Oğlum bozmayın. Ananızı onarıyorum.
Onarsana kanka, ben şunu kazıp ikmal çağıracağım.
Ben de bir yere onardım.
Onardım onardım onardım.
Ben de biri onardım.
Tamam.
İkmal lazım bana.
Ben
Sıfır mermi.
60. İkmal burada var.
Nerede?
Geliyorum.
Ben de
İşaret.
Tamer sen al, kalırsa ben alayım.
Kanka zaten şey. Bakayım.
Bir tane yer açık ya. Bir tane yerden al.
Yok kalmıyor. Bunu bir kişi alabiliyor. Sen al istiyorsan.
Tamam al al. Bende var ya. Biraz çok az olsa da var.
Ben öldüm hacı, beni canlandırsana. Hikmet'in oradayım. Arkandayım arkandayım.
Geldim.
Eyvallah.
Örümcek diye. Boss geldi.
Ama kim tükürüyor?
Boss boss. Bozdu boruyu.
Atın.
Tamam boss öldü.
Yine tamir etmemiz lazım. Son tamir hadi.
Gaz var kanka şurada.
1'e kim gidiyor?
3'e ben gidiyorum.
Tamam 1'e biri gitti. Ben de kaça gidiyorum? 2'ye gidiyorum. Tamam 2'ye Tamer gitmiş. Ben de 3'e gidiyorum. Abi 3 en korkuncu ya.
Ben 3'teyim. Gel kanka yardıma gel o zaman 3'e.
Sen 1'desin Apo. Oğlum ben 3'te bozukluk göremiyorum. 3'e gelebilecek var mı?
Ben 3'teyim ya.
Hayır kanka 3'te kimse yok. Hah bak biri geldi.
Tamam ben bozuk yeri buldum.
Selim gidiyordur, Selim'in arkasına gidiyor.
Lan ne? Dur tamir edeceğim burayı.
Nereyi bozdunuz? Ananızı.
Tamir ediyorum. Kanka böyle şey fışkırtıyor bozuk yerler.
Gitti bitti bu giden kimse.
Tamamdır. Ben tamir ediyorum son.
Aa, şu şey vardı ya.
Tamam hallettim hallettim.
Ne olur böcek gelmesin ya. Zınk.
Şu yolda gördüydüm bir şey.
Aha.
Herkes base'e.
Geliyorum.
Oğlum biri bassın hemen şu kapsüle gelsin hemen. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Titrek eğim.
Basıyorum.
Çağır çağır, zaten hemen gelmeyecek. Bas direkt.
Bastı bastı senin.
Ne oluyor?
Senin ananın. Ne oluyor lan?
Fena korktum.
Biz binmeyi mi unuttuk?
<laughs> Hayır hayır.
Yo oğlum bin demedi ki.
Daha gelmiyor.
Ya biz kaldık.
Senin o yuvarlanan ananı yuvarlayayım.
Nasıl yani?
Çocuğu ölüyorum.
Getir artık şu kapsülü getir.
Gel ağzıma gir.
Aha kapsül gelmiş 100 metre. Tepede.
Bekle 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 bekle.
Ben gidiyorum hacı.
Aga sen gidebiliyorsun. Biz nasıl geleceğiz?
Öldüm.
Gel aga.
<gasps> Beni bir kurtarsana. Yerdeyim, öldüm. Rafineri ocağın oradayım. Biri kurtarsın beni. Tamer üstümden gidiyorsun kanka bak.
Ben Hamdi'yi bırakmayacağım arkadaşlar. Atın lan. Ha.
Oğlum gelsenize Selim, Apo neredesiniz?
Güzel C4'müş kanka.
Dur kanka ben yol açıyorum size. Yardım etsenize oğlum.
Kanka biz öldük. Kime yol açıyorsun?
Güzel C4'müş kanka bu. Beni kaldırsana be. Tamam bekle şimdi.
Oy Selim'e bak ne oldu oğlum?
Sal ananı sikeyim sal.
Ay ananızı avradınızı var ya.
Tamam hadi gelin gelin, Apo'nun açtığı yola binin.
Bin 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 bin. İpe bin.
Binmeyin, Apo bok gibi yol açmış.
Ay gir sen gir.
Sen gir gir.
Gir direkt sağa space'e bas.
Tamam kestim.
Kaçış kapsülünün kalkmasına 2 dakika mı kaldı? Arkamızda da boss var. What a funny right? Selim, Tamer arkanda boss. Apo. Aç Tamer aç. Aç kapıyı gardiyan sevdikleri.
Tamam tamam arkadakileri bu.
Çık kanka çık, canın gider.
Çıkamıyorum çıkamıyorum çıkamıyorum.
Çık.
Hah çıktım.
Selim gelebiliyor musun kanka?
Aha açtım. Açtım açtım, gel gel.
Ananı.
Hı hı, Selim buraya kamp yapmaya gelmiş kanka, bay bay.
Apo?
Apo, Apo <laughs> boss'a bak.
Apo?
Apo nerede? Apo öldü mü lan? Yo, ölmemiş.
Yo.
Oğlum boss'a bak, seri gel. Bundan ne?
Apo hadi. Sula ölüyor. Düştü geri zekalı.
Hmm. Anla ki kanka.
Neyse. Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olun. Görüşmek üzere.